Bu bir ilkti. Bu açılan bir kapıydı. Bunun arkasından gideceğimize inanıyorum. Bunu rutine çevirebiliriz. Bunu yıllık yapabiliriz. Yaz dönemleri yapabiliriz. Bu bizim elimizde. Kazım Bey'e teşekkür ediyorum. O söylemem gereken birçok şeye vurgu yaptı zaten. Ona iki kere teşekkür etmek istiyorum. Çünkü derneğimizin kurucusu. Ben dönmekte olan bir çarkı teslim aldım. Kazım Bey bütün zorlukları aşarak bir dernek kurmak gerçekten çok zor. Ben dönmekte olan bir çarkı teslim aldım. Tekrarlıyorum. Onun için kendisine tekrar huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Kazım abimiz diyeyim. Samimiyetinden dolayı. Bir konu daha var. Biz Ersoy Bey'le de konuştuk. Kazım Bey'le de konuştuk. Bunu bana da söylediler. Ara ara arkadaşlarla, hemşerilerimle konuşmaya çalıştım. Bir KÜÇÜKCECELİ Derneği'nden bahsettiler. Ben bu derneği için elimden geleni yapacağıma söz veriyorum. Ben bir ilin derneğini temsil ediyorum ama niçin köyümüzün de bir derneği olmasın? Şuraya baktığım zaman Face'ten duyup da gelen bu kadarsa eminim daha da çok olacaktır. Bu Face'ten belki inanmayanlar olmuştur. Belki giden olur olmaz diyen olmuştur. Bu kadar gelen varsa demek ki derneğimiz çok güçlü olacak. Ben buna inanıyorum. Yalnız derneklikte zor olan bir şeyler vardır. Ben bunu Kazım Bey ya da dernek işi yapan arkadaşlarımız, hemşerilerimiz biliyordur. Fil hesabına dönmesin hocamızın. Yani bir iki kişinin yapacağı bir iş değil dernek. Birlikten kuvvet doğar. Şuraya 3-5 kişi gelseydik farklı tad alırdık. Şu an sizlerle farklı tad alıyoruz. Değil mi? Katılıyorsunuz değil mi? Birlikten kuvvet doğar. Biz çalışkan insanlarız. Ben ona inanıyorum. İyi düşünelim, iyi olsun diyorum. Ayrıca kendi Etimesgut'ta derneğimiz, bilmeyen hemşerilerimiz için söyleyeyim. Etimesgut Kent Konseyi binasında 5. kattayız. Yeni bir bina yapılıyor. Oraya taşınacağız kısmet olursa. Derneğimizin belediye başkanlığının ve Kültür Bakanlığı'nın yardımlarıyla düzenlenen bir Anadolu Günleri diye bir festivalimiz var. 9 Eylül'de olacak. Gerçi ben bunu Face'ten herkese duyuracağım. Ama şimdiden sizlere duyurmak istiyorum. 9 Eylül'de Kırıkkale Gecemiz olacak. Kırıkkale Gecemizde Neşet Ertaş gelecek. Ayrıca beni çok mutlu eden bir sanatçımız daha Ersoy Savaş abimiz gelecek. Sağ olsun kendine katkılarından dolayı şimdiden teşekkür ediyorum. Hiçbir talep etmeden, hiçbir maddi bir talep etmeden teklifime hemen evet dedi. Bu beni çok gururlandırdı. Aynı soyadı taşımakla birlikte aynı memleket ayrı, bir de aynı soyadı taşıyorum Ersoy Bey'le. Beni ikiletmedi. Hemen ne demek ablacığım dedi ve ben çok memnun oldum. Bunu derneğimizdeki tüm hemşerilerimle paylaştım. 9 Eylül lütfen not alın. Beni yalnız bırakmayın. Özellikle sizlerden destek istiyorum. O günü bir Kırıkkale gecemiz olacak. Aynı gün Yozgatlılar da olacak. Lütfen bir adım önde olalım. Her şeyin iyisini güzelini yapmaya çalışalım. Bir bayan olarak yardımlarınıza ihtiyacım var. Ayrıca ben dernekte bayan çok az görüyorum. Parmakla sayılır kadar.
Bu sayıyı çoğaltmamız lazım. Bunlar biraz beylerin katkılarıyla, biraz da bayanlarımızın istekleriyle olacak. İkinci bir noktamız daha var. Bir de gençlik kolları açmayı düşünüyorum. Genç, orta yaşlı diyeyim, yaşlı demeyeyim. Zaten o köyünün milliyetçi kokusunu almış insanlar. Ama gençlerimizde şu memleketi, şu kokusunu alması gereken gençlerimiz var. Onların da bunu tatması için derneklere katmamız lazım onları da. O kokuyu aldırmamız lazım. Gençlerden gençlik kolları için talepler alıyorum ama istekli sayı, yeterli sayıyı bulmadım henüz. Çok istekli var. İstekten ziyade ben icraat da çok önemli. Hepimiz bir şeyler istiyoruz ama icraat çok önemli dediğim gibi. Lafla peynir gemisi yürümüyor. Dernekçilik çok farklı bir şey. Üretmek gerekiyor. Konuşarak olmuyor. Maalesef yapmamız gerekiyor. Bunun için gençlik kolları ve kadın kolları oluşturacağım. Bunda yardımlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Bir konuda Ersoy Bey'e de teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsun katkılarından dolayı. Daha doğrusu buraya gelen ve ben bugün köyümü görmek istiyorum deyip de birçok işini bırakıp da bugün şurada olan var ya, hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer şurada birileriniz varsa evdeki işinizi bıraktınız, birbirlerinizi görmek için geldiniz. Hepimiz bir şeylerimizi bırakarak geldik. Ben çok duygulu anlar yaşadım burada. Çoktur görmediğim insanları gördüm. Farklı bir atmosfer burası. Lütfen bunu bir kere de bırakmayalım. Defalar defalar bunları yıllık süreçlere aktaralım. Devamı gelsin. Ayrıca tekrar Serkan Savaş'a, Ersoy Savaş'a ve gelen tüm hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Mikrofonu bırakmak istemiyorum. Ben nedense konuşmayı çok seviyorum ama vaktinizi almayayım. Hepinize tanıştığıma memnun oldum, tanışmadıklarım için. Sağ olun, var olun, ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Çok sağ olasınız.